Yıl bin iki yüz yetmiş yedi. Avrupa karanlık bir çağdan geçerken Asya bozkırlarında tarihin en büyük güçlerinden biri yükseliyordu. Moğollar. Bu dönemde Hristiyan dünyası ile Moğollar arasında ilginç bir diplomatik trafik başlamıştı. Papa ikinci. Gregorius, Orta Doğu'daki Hristiyanlara yardım edilmesi için Moğol Hanı'na çağrılar gönderiyordu. Ancak Cengiz Han'ın torunları bu çağrılara alışılmışın dışında bir yanıt verdi. Moğol elçileri Avrupa'ya sıra dışı bir mektup getirdiler. Bu mektup parşömen ya da kağıt değil, insan kafatası üzerine yazılmıştı. Evet, gerçek bir kafatası üzerine Moğolların Çin kaligrafisiyle yazdığı diplomatik mesaj. Mektupta Papa'nın yardım çağrısına soğuk bir karşılık vardı. Ya itaat edin ya da yok olun. Bu sıra dışı mektup sadece bir cevap, bir güç gösterisiydi. Moğollar iletişimde bile korku salmayı amaçlıyordu. Kafatası büyük ihtimalle bir düşman komutandan alınmıştı ve Papa'ya adeta sıradaki sensin mesajı veriliyordu.
Olay, Vatikan arşivlerinde Liber Censuum adlı belgeler içinde geçiyor. Ayrıca, İranlı tarihçi Reşidüddin Fazlullah da bu diplomatik yazışmaları Camiü't Tevarih adlı eserinde anlatıyor. Tarihçiler bu mektubu, insanlık tarihindeki en karanlık diplomatik mesajlardan biri olarak kabul ediyor. Bugün zarflarla, e-postalarla haberleşiyoruz ama on üçüncü yüzyılda bir mektup hem kanla yazılıyor hem de kafatasına kazınıyordu.